Arama nedeninizi birkaç kelimeyle söyler misiniz?
İnternetin annesi sikişiyor şu an. Ölüyoruz amına koyayım, ölüyoruz.
Sizi işlemlerinizi tuşlama yaparak devam edebileceğiniz menüye aktarıyorum. İnternet başvurunuzla ilgili sorular ve diğer abonelik işlemleri için 1'i, fatura işlemleri için 2'yi, bağlantı arama problemleri, teknik işlemler ve arıza için 3'ü, kota şifre işlemleri için 1'i, internet erişim problemleri için 2'yi, kablosuz erişim sorunu için 1'i, internet bağlantınız yoksa 2'yi, hız problemi için 3'ü tuşlayınız. Bilgileri tekrar dinlemek için yıldızı, bir önceki menüye dönmek için kareyi, ana menüye dönmek için 9'u tuşlayın.
Müşteri temsilcisi nerede ya?
İnternet bağlantınızla ilgili sorunların kontrol edilebilmesi için modeminizin yanında olmanız ve modeminizin 5 dakikadır açık olması gerekmektedir. Modeminizin yanındaysanız ve modeminiz